Bir günde seksen altı bin dört yüz saniye var. İnsanları birbirinden ayıran işte bu saniyeleri nasıl değerlendirdikleridir. Başarılı mı olmak istiyorsunuz? O halde özensiz ya da üstünkörü biri olmaktan vazgeçin. Diğer herkes gibi olmak zorunda değilsiniz. Uyanın ve yataktan çıkın artık. Odaklanmak zorundasınız, hızlanmak zorundasınız. Bu süreçte fark yaratan etken kimin eyleme geçtiği olacak. İnsanların kendi potansiyellerinin farkında olamayışının temel nedeni hayatlarını inşa etme konusunda özensiz davranmalarıdır. Eğer hayatınızı üstünkörü inşa ederseniz başınıza gelen olumsuz olayları şanssızlık olarak yorumlarsınız. Bu konuyu önceliğiniz yapmalısınız. Çalışmaya başlayın ve kendinizi geliştirip elde etmeye çalıştıklarınız için hazırlanın. Çünkü kendinizden bunu bekliyorsunuz. Zengin biriyle tanıştığınızda fark etmeniz gereken şudur. Bu kişinin geçmişine baktığınızda elbet zenginliğin var olmadığı bir başlangıç noktası bulursunuz. Kendisi, annesi, babası ya da dedesi fark etmez. Zamanında o tek bir kişi ilk adımı atmış olandı. O kişi ailesinin soy ağacını sonsuza dek değiştirmeyi başardı. Bunu kendi aileniz için yapın. Ancak bunun olmasını umut etmekten daha fazlasına ihtiyacınız olacak. Bunun için mücadele etmelisiniz. Öyleyse aileniz için mücadele edin. Annenizi ve babanızı gururlandırabilirsiniz. Çocuklarınızı ve eşinizi gururlandırabilirsiniz. Aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyle gurur duyabilirsiniz. Çünkü her şeyinizi vermişsinizdir. Zorlayıcı ya da yıpratıcı olsa da yolculuğu terk etmemişsinizdir. Kendinize odaklanmalısınız. Kendinizi ikna ettiğinizde yaptığınız işlerde fark yaratabileceğinizi göreceksiniz. Kendinize işinizde iyi bir performans göstermenize yarayan yeteneklerinizi pazarlayın. Kendinize şöyle söyleyin. İşte buradayım. Bugün benim günüm ve bugün beni hiçbir şey durduramayacak. Eğer bu değişimi yakalayabilirseniz kazanırsınız. Bunu eğlenmek için yapmıyorsunuz. Bu oyunu laf olsun diye oynamıyorsunuz. Bir amacınız var. Amacınıza hizmet ettiğinizde değişmeye de başlarsınız. Daha farklı konuşursunuz. Daha farklı yürürsünüz. Kendinizi değiştirebilirsiniz. Ne kadar iyi olduğunuzu gördüğünüzde kendinize bile şaşıracaksınız. Fark yaratmak için oynayın. Dün olduğunuzdan daha iyi olun. İyi de zaten dört beş defa denedim olmuyor diyebilirsiniz. Eğer elde etmek istedikleriniz için yeterince güçlü nedenleriniz varsa o zaman sadece dört ya da beş defa denemez, gerekeni yapıp sonuna kadar gidersiniz. Başarılı insanlar hedefleri ve hayalleri için ödemeleri gereken bedelin pazarlığını yapmazlar. Başarınıza ne engel oluyor biliyor musunuz? Ödemeniz gereken bedel için pazarlık yapmaya çalışıyorsunuz. O kadar çalıştım ama sonuç alamadım. Ailemi uzun zamandır görmüyorum. Yaptığım tek şey çalışmak.
Sızlanmak sizi hiçbir yere götürmeyecek. Enerjinizi boşa tüketiyorsunuz. Başarılı insanlar bedelini ödeme konusunda pazarlık etmez. Onlar kendilerine sadece şu soruyu sorarlar. Bu bedeli ödemeye değer mi? Eğer buna değer diyorsanız o zaman pazarlık etmezsiniz. Bu yıllarınıza mal olabilir. Yine de bunu yapacağım diyorsanız o halde bu yol sizin içindir. Hayatınızın hikayesinde karakteri siz inşa ediyorsunuz. Bu da karar vermekten geçiyor. O halde soruyorum size. Pazarlık etmeye devam mı edeceksiniz yoksa kendinize bir söz mü vereceksiniz?